Selamlar arkadaşlar. Soğuk bir Almanya günü yine. Hava şu an sıfıra yakın ama bir taraftan da güneşli. Yine bir yürüyüş videosu yapayım dedim size. Başlığı gördünüz, Almanya'ya geldiğimize değdi mi? Türkiye'den buraya göç etmek isteyen birçok kişinin sorguladığı bir şey. Bakıyor acaba yani karşı taraf yapmış bunu. Benim istediğim bir şey var. Ben Almanya'ya göç etmek istiyorum. İşte bir video çekiyor çocuğun biri. Acaba değmiş mi? Nasıl bir hayat yaşıyor falan diye. Bununla alakalı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu videoyu böyle yapma ihtiyacı duydum yani. Yapayım diye yaptığım bir video olmadı. Şöyle ki bir kere Almanya'nın her yeri aynı değil. Her yeri işte bu videolarda gördüğünüz ne bileyim ortam gibi değil. Bulunduğu yerden mutsuz olan, çevresi böyle güzel olmayan birçok kişi var. Ve onlara da hak veriyorum. Şimdi bu adamın ya değdi mi benim Almanya'ya geldiğime macerası başka. Buraya geldiğinizde hemen ekonomik olarak işte harika, işte şuradaki iki katlı evde oturan, işte kapının önünde Porsche'si olan birine dönüşmüyorsunuz. Burası da bir Alice Harikalar Diyarı değil. Mücadele etmek gerekiyor. Yeniden bir hayat kuruyorsunuz. Hatta mevcut Türkiye'deki olay sıfıra iniyor. Yani kariyeriniz vesaireniz sıfıra iniyor. Buradan bir daha başlıyorsunuz her şeyden önce. Bunları göze almak gerekiyor. Çünkü gösteriyoruz, etraf güzel, böyle yürüyoruz, yeşillik, evler var falan ama hani bunlara sahip olmak burada da bir emek gerektiriyor, bir çaba gerektiriyor. Tamam, belki daha kolay. Bunu zaten hep söylüyoruz ama Almanya'ya geldiğime değmedi, çok mutsuzum, burada sıkıntı çekiyorum vesaire diyen insanlar da var. Herkesin koşulları bir değil her şeyden önce. Herkesin harcadığı çaba, emek de bir değil. Onu da söyleyeyim. Biz buraya daha önce bir videoda da söyledim. Böyle bir tane leylek getirip bırakmadı. Türkiye'deki ne zorluklarla inşa ettiğimiz, annemizin babamızın bizi ne zorluklarla okutarak bize inşa ettirdiği kariyerimizi bıraktık. Bir kenara attık. Almanca öğrenmeye başladık. Almancayı öğrendik, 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 bitmiyor. Hala öğreniyoruz. Hep öğreneceğiz. Hala hatalar yapıyoruz. Devam ediyoruz öğrenmeye. Üstüne koyuyoruz. Bir taraftan İngilizceyi çok iyi bir şekilde öğrenmeye ve konuşmaya çalışıyoruz. Bunlar için çalıştığımız süreler de dahil olmak üzere iş yerlerinde gizli gizli sanki suç işler gibi Almanca çalıştık bir taraftan. İşten çıkıp dil kursuna, dil kursundan çıkıp eve gelip tekrar dil çalışma. Herkes dizi izlerken, maç izlerken, bir şey yaparken Almanca çalışma. Online kurslara katılma, fiziki derslere katılma, özel dersler alma. Kazandığımız paranın büyük bir kısmını Almanca kurslarına yatırdık. Kendimizi geliştirmeye yatırdık. Sadece Almanca kursu değil, İngilizce kursuna da yatırdık. Eğitimlere katıldık vesaireler yaptık. Böyle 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 böyle. Buraya gelebilmek için. Buraya geldikten sonra yeni bir macera başlıyor. Yeni bir macera. Sizin o öğrendiğiniz dil hop geri çekiliyor bir anda. Ya diyorsunuz ben kağıt üstünde iyiydim. Ne oldu birdenbire benim bu öğrendiğim dile? Etrafı göstererek devam edeyim. Burada yeni bir macera başlıyor. Bütün bunları yaptıktan sonra okul hayatı başlıyor. Önce bir hazırlık eğitimi, işte genelde şartlı kabulle geliniyor. Şartlı kabul bittikten sonra üniversite başlıyor. Üniversitede bir macera, okulu bitirebilecek miyim, bitiremeyecek miyim? Bunun stresi, okul bitiyor. İş hayatı başlıyor vesaire vesaire. Şimdi çaba harcamaya her zaman devam ediyoruz. Bugün geldiğimiz noktada biz işte bütün bu yolları geçtik, bunları yaptık. Birçok kişi yapıyor. Çok daha iyilerini yapanlar var. Bizim hikayemiz bu. Herkesin hikayesi farklı. O yüzden ben değdiğini düşünüyorum. Bunu zaten her zaman anlatıyorum. Ama değmediğini düşünen insanlar da olabilir. Onlar da kendilerince haklı olabilirler. Şimdi her şeyden önce <laughs> gerçekten zorlu bir tarafı var yani işin. Bunu göze almak gerekiyor. Bütün bunlar bittikten sonra bir iş hayatı var. Burada yaşadığımız sıkıntılar, iş hayatını daha sonra bizim artık şu anda geldiğimiz noktada kendi işimizi yapıyoruz. Kendi işimizi yaptığımız için sürekli Türkiye'ye gidip gelebiliyoruz. Gidip gelemediğimiz okuldan dolayı, işten dolayı zamanlarda zorluklar çekmiştik. Yani insan sevdiklerini özlüyor, ara sıra bir durmak istiyor, kendini daha iyi ifade ettiği yerde olmak istiyor falan. Bunları da geçtik. Bunlar da her zaman var. Şimdi adam diyor ki ya işte ben de böyle hani senin gibi yapmak istiyorum falan. Ama bir anda olmadığını söylemek istiyorum. Yani bu iş, bu bir süreç. Böyle bunu maalesef ki hayal tacirliğine dökenler var. Bunun böyle olmadığını bir şekilde anlatmak gerekiyor sürekli. Ben kendi işimi yaptığım için proje bazlı burada bazen şehir değiştiriyoruz vesaire. Türkiye'ye çok sık gidip geliyorum. Ben yazları işte ne bileyim belki 5 ay 6 ay Türkiye'de kalıyorum. Ondan sonra o aralarda gidip geliyorum sadece. Kışın daha fazla burada oluyorum. Gidiyorum, geliyorum vesaire. Biraz daha iş kolaylaşıyor o sebepten dolayı. Ama bu noktaya gelene kadar gerçekten ciddi bir çaba harcadık. Bu noktayı koruyabilmek için de ciddi bir çaba harcıyoruz. Ama biz dedik ki sokağa çıktığımızda işte böyle bir yerde yürüyüş yapabilelim. Ben bir video çekeceğim diye çıktığımda böyle bir yerde yürüyebileyim. Bir sürü artısı var biliyorsunuz. Ekonomik özgürlük biraz daha kolay kazanılıyor. Kuş sesleri.
Onun haricinde işte bir sürü şey var. Adalet duygusu olsun, işte vale mevzusu vardı ya, konuşmuştuk. <laughs> O işin şakasıydı tabii ki. O bir örnek teşkil etsin diye anlatılmış bir şey. Genel kanı, izlenimle alakalı. Bütün bunların konforunu yaşayabilmek için, buradaki bu güzellikleri yaşayabilmek için, dünyanın her yerine cebinizdeki bir kartla gidebilmek için, estetik duygular olsun diye. Yani yürüdüğünüz zaman şu estetiği yaşayabilmek, yani baktığınızda böyle güzel bir şey görmek. Güzel olan şey insana ekstra bir enerji veriyor arkadaşlar. Yani ya şu evi gördüğüm zaman ben böyle bir evde yaşamasam bile böyle bir manzaranın içinde olduğum için, bir pazar günü çıkıp şöyle bir yürüyüş yaptığım için, bir kahve içip döndüğüm için vesaire, stres olmadığı için hayatımda mutlu oluyorum. O yüzden Almanca ile uğraşmak bana zor gelmiyor. Başka şeylerle uğraşacağıma Almanca ile uğraşıyorum. Ya da başka zorlukları da var tabii ki. Sadece Almanca değil. Onlarla uğraşıyorum. O yüzden ne bileyim, yani işin bu kısımlarını düşünmek gerekiyor. Değdi mi? Videonun konusuna yeniden geri dönersek, şuradan da yoldan da geri dönelim. Değdi. Ama bu haline geldikten sonra değdi. Bu noktaya gelene kadar zorluklar oldu. İnanın arkadaşlar. Vallahi soğukta konuşmak cidden zor bir taraftan. İşte böyle. Sizin bu konuyla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Şimdi burada 40 yıldır yaşayan adam Türkiye'de yaşama hayali kuruyor. Ona da hak veriyorum. Kolay bir şey değil çünkü. Türkiye'ye dönme hayali kuruyor. Döndüğümde diyor şu kadar para gelecek zaten diyor. 2000 euro benim emeklim var diyor. Yazlığımı çoktan almıştım diyor falan. Şimdi bu adamın dönme hayali <sighs> mantıklı olabilir. Ama bir gencin buraya gelme hayali, o da çok mantıklı. O adam da böyle bir atmosferde yaşamak istiyor. Bazı şeyleri kolay elde etmek istiyor. Mühendis olup da 2500 TL'ye çalışmak istemiyor. Yani ona da hak veriyorsun. Daha böyle uluslararası bir atmosferde olmak istiyor. Yani dilini çok iyi geliştirmek istiyor. Bugün şuradan işte atlayıp 10 euroya 20 euroya bilet alıp Paris'e gidebilmek istiyor. Amsterdam'a gidebilmek istiyor. Burada oralarda workshoplara katılmak istiyor. Yani bütün bunları elde edebilmek için aslında bir mücadele ediyor gençler. O yüzden bizler yani Bu da haklı bir tutum. O yüzden burada geriye dönmek isteyenlerle kızıyoruz bazen. Yani git de gör bakalım nasılmış, yani dön dön de gör bakalım vesaire diye. Ama herkesin koşulu aynı değil yani. Herkesin kendince haklı sebepleri olabilir. Ama nankör olmamak lazım. Buranın insana verdiği fırsat eşitliği insanı bir yere hızlıca getiriyor. Daha hızlı bir yere getiriyor. Bir şeylerin sahibi daha kolay oluyorsunuz. Kolaydan kastım bahsettiğim mücadeleler olmadan değil ama biraz daha kolay olduğunu herkes biliyor zaten. O yüzden bunları kritik edip masaya yatırıp ben böyle bir şey istiyor muyum, istemiyor muyum? Buna yatırım yapabilir miyim? Maddi olarak kendimi geliştirmeye yatırım yapabilir miyim? Psikolojik olarak buna hazır mıyım? Ve bunların neticesinde elde edeceğim şey beni mutlu edecek mi? Bizi şu anki durum çok mutlu ediyor. Hayatımızdan mutluyuz. Çok şükür. Hep şükrediyoruz. Daha iyi olması için, daha istediğimiz gibi olması için mücadele ediyoruz. Şöyle karşıya geçelim. İşte böyle arkadaşlar. Bunları kritik ettikten sonra bir daha düşünmek lazım. Ve bir yola çıkıyorsanız çok daha düzgün, sağlam adımlarla çıkmak lazım. Abi diyor işte bir tane kurs buldum. Biliyorum fiyatlar fahiş, ekonomi ne durumda bunları biliyorum yani. Tabii ki biliyorum. Ben burada böyle dünyadan izole bir şekilde hiçbir şeyden haberim yok, benim keyfim yerinde gibi bir yaşam şeklimiz yok. Bizim derdimiz, kavgamız her zaman insanların huzurlu olmasıyla ilgili var. Yani komşusu açken tok yatan biliyorsunuz yani o mevzuyu. O yüzden biz bununla ilgili her zaman huzursuzuz tabii ki. Sevdiklerimiz, ailemiz, herkes etkileniyor. Bunların farkındayız ama bir taraftan da ben kendimi ne kadar zorladım bazı durumlarda, ne kadar böyle bütün bütçeyi oraya ayırdım, yeni bir ayakkabı almadım, telefonumun ekranı kırıkken yaptırmayıp da kurslara gittim. Böyle etrafı göstererek devam ediyorum. Birçok şeyden feragat edip bunu yaptım. Ve dedim ki kendime, eğer ben Almanya'ya gidemezsem ya da bu planlarım olmazsa da daha donanımlı biri haline geleceğim. Almanca öğrenmiş biri haline geleceğim. İngilizce öğrenmiş biri haline geleceğim. İşte diğer katıldığım eğitimler, konularla alakalı bir şeyler öğrenmiş biri haline geleceğim ve bu da her zaman kıymetlidir. Bilgi ve donanım her zaman kıymetlidir diye düşünerek bu yola çıktım. Şimdi risk almadan, Kendine yatırım yapmadan bunun geri dönüşünün olma ihtimali yok yani. Bir anda ışınlanayım, geleyim işte Yiğit abinin de böyle storyler atıyor falan Almanya'da sürekli. O hayatına pıt diye. Yani biz böyle, bizim için böyle bir şey mümkün olmadı. Biz çok çabaladık. Ama çok parası olan vardır. Bir anda böyle bir hayatın içinde olabilir. O bambaşka bir şey. Ama mücadele ederek bir şey elde edince çok daha kıymetli olduğunu da söylemeliyim arkadaşlar. Işık yine ters gelmiş. Biraz karanlık olabilir ama söylediklerim duyuluyorsa önemli olan budur yani. İşte böyle arkadaşlar. Aklınıza takılan buradaki hayatla ilgili eski bir Porsche Targa. Harikaydı. Kaçırdım, size gösteremedim. Sorular var ise her zaman biliyorsunuz yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle sorular çok geliyor Instagram'dan falan. Abi hayat nasıl? Değer mi? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Şunu da diyemiyorum abi, çok güzel hayat. Gel bak değer. Kendini geliştir. Kendini geliştirmeye harcadığın paraya ve zamana acıma. Bir şekilde sana geri dönüş olur. Bir zararı olmaz. Şunu yap diyemiyorum. Ya diyorum ama bir taraftan da adam geliyor. Almanya'nın bambaşka bir yerine yerleşiyor. Burada bir akrabasının yanında kalıyor. Hiç hayal ettiği gibi değil. Mücadele edecek gücü yok belki. Motivasyonu o kadar yüksek değil belki. Bilemiyorsun, mutsuz oluyor falan filan. O yüzden çok kişisel bir cevap bu yani. Bu sorunun cevabı çok kişisel. Ama bu konunun başlığında bana sorarsanız nedir ne değildir diye değdi. Evet değdi yani. İyi ki o zamanlar böyle şeyler yapmışım, uğraşmışım. İyi ki hala uğraşıyorum. Ben bundan çok keyif alıyorum. Çünkü gelip geçiciyiz <laughs> bu dünyada. Bunu çok yakınlarını kaybedenler çok daha iyi anlar. Umarım kaybetmeyenler de çok geç anlar. O da ayrı bir konu. Ama bu hissiyatı yaşayan biri iyi bir hayat için, kaliteli bir hayat için, istediği gibi bir hayat için her şeyi yapmaya hazır oluyor. İşte böyle arkadaşlar. İçimi dökmüş oldum bu soruya. Çok soruluyor. Çok da haklı yani insanlar. Ya bir fikir almak istiyor. Yani ya ben bu yola çıkacağım ama değer mi, değdi mi gittiğinize, yani ne oldu, gittiniz de ne oldu falan diye. İşte böyle. Bu şekilde açıklamış olayım. Yine konuşuruz bunun üzerine. Konuşulacak çok şeyler var tabii. Kritik ederiz. Herkes her fikre katılmak durumunda değil. Ama genel durum bu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videonun başladığı yere bu arada geri döndüğümü fark ettim. Burada bitirmiş olayım. İşte böyle. Herkese iyi pazarlar. Belki videoyu pazar günü koymam ama Bugün pazar artık. O yüzden şimdilik iyi pazarlar diliyorum size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.